Allah Allah.
Alo efendim abi.
İrem ne yapıyorsun ya?
İyi abi, uyumuşum da sen ne yapıyorsun?
Kızım bu ne uykusu ya? Seçim günü.
Abi birden kahvaltı edip uyumuş kalmışım. Şimdi de duş aldım da.
Ha.
Sen duştan çıktım. Boksa gideceğim işte.
Gelecek misin sen ofise?
Abi boksa gideceğim ya.
Ne boksu?
Ya boks bugün kapalı da para verdik yanmasın diye gizli gireceğiz. Hocayla ayarladık. Kendimiz çalışacağız.
Bugün ama seçim var İrem. Ben sabahtan beri ofisteyim. Heyecandan öldüm. Ömer'e ulaşamıyorum.
Ha,
Sen ne hısı? Sen oy verdin mi?
ben oy vermedim abi.
Niye vermedin?
Benim ikametgahım çok başka yerde. Belgem de yok zaten.
Sen gelmeyecek misin şimdi ofise?
Valla önümüzdeki günlerde gelebilirim abi ya hafta içi falan.
Kızım bugün bitiyor ki seçim. Hafta içi gelsen ne yapacağız burada?
Ha. Ne bileyim abi para verdik yanmasın diye yani bugün ders şey ölecek yoksa kapalı ya her yer.
Bu ne dersi ya?
Boks dersi
Tamam anladım da niye bugün yani? Bugün şey değil mi zaten? Her yer kapalı değil mi?
işte normalde de bizim bugündü. Biz de bir iki kişi birleştik hocayla konuştuk para yanmasın diye gizli gireceğiz yapacağız orada arka tarafında sana.
Hoca bilmiyor mu 31'inde seçim olduğunu da bugüne şey yapıyor, ders koyuyor.
Ne bileyim önceden ayarlamış işte.
İyi tamam İrem ya. Kolay gelsin.
Yapılacak bir şey var mı abi?
Yok yok ben şey yaparım. Ömer'e şimdi ulaşayım. Bir şey varsa da ben yaparım.
Durumlar ne ki?
Bilmiyorum, Ömer'e ulaşamadım. Durum burada, ben böyle stresten tek başıma duruyorum yani şeyde, ofiste.
Valla sorun olmaz bence ya. Ben inanıyorum Ömer abiye kazanır o.
Aha. Tamam. Eyvallah.
Gelirim ben de zaten yarın ya da yarından sonra.
İyi tamam konuşuruz o zaman. Sana ne diyeyim yani, kolay gelsin.
Tamam hadi görüşürüz abi.
Tamam hadi bay bay.
Allah herkes kendi şeyinde ya yani. Hani bir şey diyemiyorum. Derler yani kiminin cenaze namazı kimin düğününe denk gelir diye. Demek ki o kadar yani hani sinerji sinerji dedik, ekip dedik. Yani ben demek ki bir tek ben heyecanlıyım ya. Ben sabahtan beri kurdeşen döktüm burada. Koltuk altlarım, kasıklarım her yerime kadar terliyorum yani durduk yerde. Oy da kullanmamış. Bu bir duyulsa benim daha asistanım oy kullanmıyor. Biz biri için oy şey yapıyoruz. O orada da bilmem neyim orada da. Ben gittim kullandım sabah oyumu. Okullar yani en azından okul görmeye gidersin. Bir merak edersin. İlkokullardan mezun olalı kaç yıl oldu? Git bir bak neler yapılıyorlar. Her yer resim. Resim sergisi gibi. Dini büyüklerimiz, milli büyükler, dini büyükler fazlalaştıkça milli büyükler fazlalaşıyor. Resim, resim, resim. Adam, adam, sarık, sakal, kalpak, ceket, mont. Her yer resim. Ben de muhtara şey verdim, oy verdim. Hiç tanımıyorum. Bizim oraya ilgilenmedim Ömer'le ilgilenmekten muhtar adayı kim diye. Hanım, bayana verdim yani. Mini hanıma verdim. Kadına verdim. İşte hatta bu şey seçim kabininde şeyi düşündüm. Keşke Ömer kadın olsaydı. Hiç bilmeyen biri için o kabine girdiğinde o stresle birlikte şey diyorsun ya, bari iyi bir şey yapayım, insanlığa yaraşır bir şey yapayım. Elim kadına gitti mesela. Ömer kadın olsaydı, şimdi Ömer var, Muzaffer var. Tamam mı? Sizce hangisi daha kadın gibi duruyor? Bence Muzaffer. Çünkü Muzaffer diye kadın ismi de var. Ama Ömer diye kadın ismi yok. Yani belki şey demiş olabilir de. Benim babamın adı Hikmet mesela. Böyle 9-10 yaşlarındayken teyzemin arkadaşı var, müdürün arkadaşı. Hikmet teyze dediler. Bayılacak gibi olmuştum. Hani Hikmet sadece erkek diye biliyorsun. Ama o küçük beynin geliştikçe bazı isimlerin unisex olduğunu biliyorsun. Şimdi ya biri gidip şey yaptıysa Muzaffer kadın da olabilir diye Ömer yerine onu tercih ettiyse işte abi. Son anda yani belediyeye önden karar veriyorsun. İlçe belediyesine önden karar veriyorsun ama muhtar sanki böyle son dakika böyle bir şey gibi, ne derler? Öyle bir kafama estim attım abi diyeceğim bir şey gibi ya bir yandan da tanımıyorsan. İnşallah Ömer'in lehine olmuştur o ani spontane hareketler. O zaman Ömer dedik. Ömer'i de bir arayayım.
Bugün beni rezil etme günü ya. Çekiyoruz ya. İyice tam şey olur yani her...
Alo.
Alo, ha?
Ne haber Ozi'cim?
Ömer, iyi sen ne yapıyorsun ya?
Kardeşim çalışıyoruz, okuldayız.
Abi tamam arıyorum arıyorum açmadım. Bir dönseydim mesaj attım o kadar.
Yoğunuz Ozi'm, seçim çalışmaları, kağıtları kontrol, çalışıyoruz.
Tamam. Tamam. Nasıl gidiyor?
Abi vallahi tek başımayım ya. Aza maza gelmedi. Deli olacağım yani.
E abi beni çağırsaydın beni.
Ya abi o yoğunluktan aklıma gelmedi ama senin de işin vardır ya. Gücün vardır yani.
Abi benim ne işim olacak? Ben sabahtan beri ofisteyim. Dedim ya sana bir şey lazım olursa bana haber ver, atlar gelirim. Ben merkezi bırakmayayım koordinasyonda diye.
Vallahi tek başıma savaşan savaşçı gibiydim. Hallettim hepsini Ozi.
E şimdi var mı bir şey?
Şu anda yarım saatlik bir kısım kaldı. Ondan sonra zaten o verime kapanacak ve şeye geçilecek, sayıma geçecek.
E, tamam ben geleyim mi?
Gel.
Geleyim. Tamam geliyorum o zaman.
Gel. Ha.
Tamam. Bitti mi oy verenler?
Oy vermek bitti. Belki de son.
E bunda ne var?
Ha?
Bunda ne var?
İşte kalanlar abi. Montu da buraya koydum.
Mont mu?
Aynen. Koyacak yer bulamayınca.
Tamam.
Yetişin yetişin. Oylar Ömer Ağcakoca'ya.
Tamam.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Teşekkürler. Hadi hoşça kalın. Bu kaldı abi.
E tamam abi koy.
Abi bu kaldı abi.
Nasıl sence?
Valla beklentimin biraz daha üstüne çıktı. Beklediğimden daha iyiydi gibi geldi bana sanki. Ama kazanmak için pek yeterli değil gibi sanki.
Alır mıyız? Ama abi bak bir şey söyle. Sen bugün de arıyorum açmıyorsun. Yani ben gelirdim bir şeylerin ucundan tutardım belki son dakika şurada insanlara şey yap, akıl verirdik. Dedik ya hani bir fısıltı oluşturalım, bir sayıma gitmeyeceğiz mi?
Gideceğiz.
E ne zaman sayılacak?
Şimdi 1,5 saat sonra falan gideriz. Çünkü büyükşehir, ilçe, encümen, en son muhtarlık.
Ha.
O yüzden gelmez mi?
Muhtar geldi mi?
Muhtarla bu arada oğluyla kanka olduk ya.
Aa.
Vallahi çok iyi adammış.
E abi hani şeyde düşmanımızda?
Yani biraz farklı algılamışız sanki yani.
Allah Allah.
Hatta oğlu eksik oy pusulamızın olduğu yerleri söyledi falan. Abi şuraya koy falan diye. İyiydi yani. İletişimimiz bayağı iyiydi.
Rahat mıydı? Muhtarın tavırları nasıldı? Kazanacak gibi mi duruyordu o? Yani böyle sana iyi davranması belki de rahatlığından dolayı.
Evet. Muhtar iyiydi ya. Ben muhtarın yaklaşımını falan sevdim yani.
Abi sevmediğin, biz şu an rakibimizi niye sevgiyle bahsediyoruz? Ya tamam saygıyla bahsedelim de. Yani sen resmen etkilenmişsin yani.
Ne bileyim. Sempatik geldi ya bana.
Ama ya sen onu oyunu atacak kadar sevdin mi? Muhtarı.
Tek aday olsaydı atardım. <laughs> Öyle.
Abi çeyrek altına bak 3800.
Gram 2-300. 900'dü ya geçen sene. Seçim grafikleri bile seksist ya. Çok kağıt ya. Zarfı yalayan oldu mu? Gördün mü hiç?
Saçmalık olur ya.
Yalamayın diye uyarıyorlardı.
Öyle mi?
Evet. Yalamayın diye bağırıyorlardı şeyde.
Çünkü nasılsa açacak yani. Yasaklar kalkıyor mu?
Çok çabuk çözüldü ya işler. Şu an muhtar orada mı? O da gitti mi?
Muhtar orada olmasa bile oğlu işte artık bilmiyorum gelini melini hepsi oradaydı.
Abi işte sen bizi sokmadın. Adam sülalesini sokmuş ya. Bu zaten çok gedikli bir siyasetçi belli yani. Nepotizm deniyor buna.
Kovalıyor adam.
Nepotizm. Nepotizm de nephew'dan gelir. Yani yeğencilik. Yani liyakati olanları almak değil işe, akrabayı almak. Biz yapmadık onu.
Kızar, küskünlük yaşar, sandıkları bırakır.
Abi bilmiyorum ya. Sonuna kadar iyi getirdik de bugün biraz gevşek gibiyiz ya. Bilmiyorum yani. Gitse miydik? Başında mı dursaydık? Lahmacun yedik, çay içtik yani.
Şimdi gülüyor. Hilmi Güler.
Enver Yılmaz Ankara'ya göre %39,58'de önde. Mehmet Hilmi Güler.
Ne diyorsunuz abi? Gidelim mi?
Kalkalım abi.
Öyle.
Kaybettik.
Alo. Ufukcuğum kazanamadık. Aynen. Yok kankam benim rakip de çok güçlüydü. Bayağı yenildik yani. Tabii canım çok fark var. Ama ben böyle olacağını biliyordum ya. Ben biraz denedim yani açıkçası. Aha. Aynen kardeşim. Ne olur süreci gördük en azından yani. Neler yapılması gerektiğini gördük daha doğrusu. Benim yapmadığım ve yapmam gereken şeyleri öğrendim yani. Eyvallah kardeşim. Görüşürüz hadi. Tamam. Eyvallah. Hadi görüşürüz hadi abi.
Bana da soruyorlar şimdi. Ne diyeceğim?
Herkes soruyor. Herkes muhtarlığı soruyor. Ne oldu muhtarlık? Ne oldu abi? Ayvayı yedik. Öyle mi yazayım?
İrem demiş. Abi durum ne Ömer abinin diye.
İremcim de merak etmiş yani.
Ömer abini gömdüler.
Ömer abinin çarpı 10 yaptılar.
Adam dedi ya abi. O öpmediği yanak kalmadı, tutmadığı el kalmadı dedi.
Evet. Güçlü çalışmış yani.
Oğlu ne dedi? Muhtarın oğlu.
Muhtarın oğluna gittim direkt. Tebrik ederim Kıvanç. Bugün güzeldi. Gerçekten bugün birbirimize Yok.
Bir şey demedi mi değil mi? Ters. Siktik, geçirdik, soktuk falan gibi bir şey demedi.
<laughs> Yok canım öyle bir şey dedi. <laughs> Ilımlı bir adam yani muhtarın oğlu.
Ya biz bir makineye karşı savaşmışız o zaman abi. Sen niye öncen söylemiyorsun? Biz de o kadar şeyle girerdik. Ekiple girerdik. Ona da bir şey demedin. Adam getireyim mi dedim. Bir tane İrem'i tuttuk yardımcı yani işte. İrem gibi en az 10 tane elemanımız olması lazımdı o zaman bu şeyden kerteriz alacaksak bu adamın çalışmasından.
Ekstra diyorsun ya. Her beyinden bir şey mi?
Abi diyorsun diye geçti gitti artık. Geçmiş olsun. Yani artık bir şapkayı öne koyup düşünme zamanı.
Evet.
Ama yani ben de yorulmuştum zaten. Bir yandan da belki bilmiyorum ya.
Ders alıp önümüze bakmak vakti. Ozi.
Ne yapmış Mansur? İmamoğlu 8.8, Yavaş 23 puan.
Oo. Mansur 20 puan fark atmış.
Ben gidiyorum ya eve.
Ya Ozancığım sıkma canını ya.
Sıkmıyorum ya vallahi, bir gideyim duşmuş alayım, bir yatarım atarım.
Tamam kardeşim.
Çanta da kalmış zaten burada.
Evet. Canımız sağ olsun be.
Ha abi hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Bir de abi yani çok ciddiye aldı ya. Ofis tuttu, bilmem şuna bütçe lazım dedi, buna bütçe lazım dedi. Anlamadım ya. Kendine yardımcı tuttu. Çok ciddiye aldı yani bu süreci. Biz öylesine girmiştik zaten, öyle bir iddiamız yoktu ki. Neyse be. Olan oldu yani.
Ya hala böyle gülüyor falan, böyle rahat rahat konuşuyor. Yani işte denedik olmadı. Sanki böyle pasta yaptık yani 6 haftadır 8 haftadır bir şeyle uğraşıyoruz yani. Bunun böyle olacağı belliydi. Ben onun için bu kadar götümü yırttım yani.
Rakibine oy verecek yani neredeyse. Yok o yenilmezmiş. Zaten çok zormuş. Muhtarlığının avantajını kullandı. Ya kardeşim herkesle tanışmak senin de elindeydi. Arıyor, milleti arıyor. Aa, kaybettik. Ha ha hi hi hi. Ya ben kaybetmeyi sindiremiyorum yani. Ben bir süre hiçbir şekilde ne Ömer ne İrem çok aşırı soğudum yani. Siyasetinden de, yerel siyasetinden de, muhtarından da, İrem'inden de, Ömer'inden de, akrabasından da. Ya demokrasi hep bizim kaybettiğimiz bir şey olmaya başladı gibi bir de yani. Benim desteklediğim hiçbir şey kazanılmıyor yani. Sayıları bile almadık. Ne kadar kaça kaç yenildiğimizi bile bilmiyoruz yani. Benim kalemim değilmiş ya bu işler. Ben niye girdim ki böyle bir şeye yani? Bana ne artık ya. Benden bu kadar.